Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte de uzun zamandır oyunu oynamadığımız nasıl bir oyun var. O da ne? Tabii ki Roblox oynayacağız arkadaşlar. Şimdi Roblox'a giriyoruz. Roblox'u hiç oynamadık bu sefere kadar. Bir tane hırsız polis oynadık. Ee, bu part üçüncü arkadaşlar. üç. Şimdi arkadaşlar e, Brookhaven'a gireceğiz. Arkadaşlar biliyor musunuz, ben bir tane kodlu bir tane üst yaptım. Onu size videonun sonunda göstereceğim YouTube'dan arkadaşlar. Ben buradan yaptım. Ama ben YouTube'dan başkalarını da göstereceğim. Onu da yapabilirsiniz tabii ki. Şimdi sunucuya katılıyoruz tabii ki. Ve ben üstümü böyle yaptım arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar bunu isteyenler like atsın. Öbür başka isteyenler öbürünü yapsın. Ben bunu yaptım arkadaşlar. Böyle de eğiliyor. Ben bunu yaptım böyle. Üstünde böyle şey var. Arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar ben bunu şöyle yapıyorum. Geliyorsunuz. E, buradayız. Sonra buna basıyorsunuz. Bu kırmızıya. Sonra şuna basıyoruz. Bunlar Roblox katalog kimliği. Ona basıyorsunuz. Sonra da ben oradan bir tane kod gidiyorum. Onu size göstereceğim şimdi. Şimdi arkadaşlar biraz oynayacağız. İşte ben bunu almayacağım. Bu kötü. Ben bunu alacağım. Arkadaşlar Roblox'tan yeni yeni arabalar geliyor. Teşekkürler. Bu eskiden Robux'luydu. Şimdi de Robux değil, Lamborghini geldi arkadaşlar. Lan neyse. Arkadaşlar ben bir araba alacağım şimdi. Aldım. Ee, şimdi ben bir tane gizli yer biliyorum. Oraya gideceğiz. Size tabii ki de göstereceğim. Ve benzinciliğe geliyorsunuz. Benzinciye geldiniz mi? Burada e, bir yerde arabasına, burada ara, arabası, arabanızı park edin. Burada bir tane gizli bir yer var arkadaşlar. Sonra bura çok güzel bir yer.
Burada böyle çok mavi sarı var. Kırmızı var. Kırmızılar az da sarılar, beyazlar çok. Şimdi arkadaşlar burada böyle şeyler var. Arkadaşlar diyorlar ki buraya benim yazdığımı yazacaksınız. yüz Robux geliyormuş. yüz Robux. Ben inanmıyorum ama yine de yazacaksın. Buraya geleceğim. Bunu koyacağım. A B C'ye geleceğim. Robux yazacağım. Aydır arkadaşlar. yüz Robux. Arkadaşlar öyle miydi? Ay dur arkadaşlar şöyleydi. Hatırladım. Öyle de herhalde arkadaşlar. Şu an Roblox oynuyorsanız beni izleyin ve gözlerinizi dört açın. Ve geliyorsunuz buradan A B C'ye, buraya yüz yazıyorsunuz. Sonra birazdan yüz Robux geliyormuş. Na. Arkadaşlar yalansa benim şu an sıfır Robux'um var. Sıfır Robux'um olduğu için, için e, burada bir şeye baktım. yüz Robux yazdım ilk defa. Şu an ilk defa burayı gördüm. Şu an geldim buradan çıkış. Arkadaşlar. Ferrari'mi alayım. Gidelim. Araba biraz pis. Onu bir yıkatacağım. Arkadaşlar. Yazır. İlk önce şunu bir elli beş yapalım. Gerçekten geliyormuş. Sansanıza. Gelirse çıldırırım arkadaşlar. Şimdi şu jantı yapacağım. Bu jant çok güzel. Arkadaşlar benim en sevdiğim jant bu. Siz hangisi seviyorsunuz? Yorumlara yazın. Arkadaşlar izliyorsunuz izliyorsunuz. Oh, eğleniyorsun. Oh. E like at. E e e e e atsana. Bakıyorum. Bakıyorum şu an. Atmayanları adamsınız. Attınız. Gördüm. Siz hiçbir zaman yalan söylemezsiniz. Arkadaşlar. Şimdi bakalım. Benim en sevdiğim jant. Neredesin? Arkadaşlar benim en sevdiğim jant bu. İşte arkadaşlar. En, en sevdiğim jant bu arkadaşlar. Gördünüz mü? Arkadaşlar o nasıl sığmaz be? O nasıl sığacak oraya? Ana hmm, giydik. Arkadaşlar şimdi yıkatalım bir.
Arkadaşlar yarın yarın on bin like gelirse size e, e, <coughs> arkadaşlar yüz like gelsin sin, e, yüz like gelirse e, yarın yarın şey yapacağız. Hmm. Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Dünyanın en gizli, en güzel, e, en e, güvenli evini göstereceğim. Arkadaşlar. Yapmazsam tüm like'larımı, abonelerimi, yorumlarımı silin lan. Silin. Yarın yapmasam ben adam değilim. Bu ne lan? Arkadaşlar bu ne? Tank, tankları doldur. Ne lan bu? Boş şey yapmışlar. <laughs> Ön yakıt al. Alalım. Biraz. Alalım hadi hadi. Yüz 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 hadi. Arkadaşlar biraz sesini açayım. Bugün çok e, hadi lan. Tamam. Şimdi de arabamızı bir kaldıralım. Bu arabayı şimdiden çok iyi bakıyorum. Araba beni seviyor. Bir araç. Oğlum araç var ya. Yamuk mu koydum lan? Herhalde yamuk koydum. O yüzden almıyor. Gireceğim de. Heh, şimdi. Asansör hareketi. Eh. Araç tank. Araç takın. Şimdi çıkıyor yukarıya. Ben biraz adamla konuşayım. Abi. Görüşürüz abi. Arkadaşlar orada kalana kadar ben şuradan bir şeyler alacağım. Ama bu da bir şey. Bakayım. Of yine acılı Doritos. <laughs> Biraz kola. Ama bunun işini kim yaptı lan? Tövbe estağfurullah. Şarkı söyledin lan. Sing. What the f... Şimdi oldu. Hadi olsun. İndir aşağı. Evet arkadaşlar. Ee, biraz da yukarıda dursun. Kalana kadar. Tamam.
Arkadaşlar araç var, beyni yok. Lan, lan görüşürüz. Ben bir markete gideceğim. Kilitle. Tamam. Ne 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 ne. Bakalım bakalım var. Doritos en acılı. Bakalım burada en, en acılı Doritos var mı? Doritos. Ey Doritos. <laughs> Hmm. Arkadaşlar burada en acılı Doritos yok. Hadi be. Bir apartman alacağım. Oha. Aa ben bunu alacağım arkadaşlar. En sondaki bana yüz bin uydu valla. Uy. Allah güzelmiş lan. Lan. Tamam ben bir arabayı almaya gideyim. Memoş. Arkadaşlar. Ee, arkadaşlar burada sıkıldım ama. Hadi in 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 in. Teşekkürler indiğin için. Hop baby. Hop baby. Görüşürüz. Teşekkürler. Kaç abi paradan, abi paradan almadım. Kaç kaç. Na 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 na. Burası kimin apartman? Oğlum burası niye kapanmış lan? Ne yazıyor burada? Salı. Perşembe. Bu ne diyorum? Arkadaşlar saatlerden birisini alana Dubai'ye götürüyorum arkadaşlar. Ben de Dubai'de ne geçirir oğlum. Üf, böyle kalsın ya. Onunla mı uğraşacağım? Bir eve bakacağım. Çok merak ettim. Nasıl bir ev? Hiç Brookhaven apartmanı almadım. İlk defa bakıyorum Brookhaven apartmanına. İlk defa gördüm. Ev işareti. Arkadaşlar ne yazsam? Bunu siz okuyun. Lan dur.
Yazdın mı? Arkadaşlar okuduysanız adamsınız. Onu yapanlar adamsınız. Bu ne lan? Bu ne biçim? Bu ne? Bu ne lan? Bunlar nereden giriliyor? Ne yapacağız lan burada? Tövbe estağfurullah. Ya Rabbi ya Resulallah. Allah'ım sen bana sabır ver ya. Bu ne biçim ev? Sil şunu be. Evet. Düşünüyoruz. Artık bunun gösterme zamanı geldi. Seni görüşürüz. Arkadaşlar şimdi çıkacağım. Çünkü size YouTube'dan göstereceğim. Benim dediğimi yazın bakın. Bak bunu YouTube'a geliyorsunuz. Ne yazıyorsunuz biliyor musunuz? <coughs> Şunları yazıyorsunuz. Ee, ne yazıyorsunuz? Bu var. Arkadaşlar iki bin yirmi dört kıyafet kodları, Brookhaven kıyafet kodları, iki bin yirmi dört Brookhaven kıyafet kodları, erkek kaslı havalı, suskun Roblox. Bu var. Bakalım. Evet. Arkadaşlar durun ben size söyleyeceğim. Siz yazın. Ben durduruyorum. Hadi yazın bunu. Bekliyorum. Bekliyorum hala.
Daha da bekliyorum. Yazdınız herhalde. Şimdi erkek için bunları yazın bakın. Birazdan çıkacak. Arkadaşlar benim yaptığımı göstereceğim. Benim yaptığım bu.
Roblox Brookhaven Emo erkek kodları. üç saniyede abone olabilir misin?
Bekleyin. Hı. Arkadaşlar benim yaptığım bu. Hemen bunu durdurun. Yapın. Tamam mı? Arkadaşlar. Tamamdır. Bir de bu var. Bunda da kızlar izlesin bunu. Bunu kızlar izlesin. Kızlar bunu yapın. Arkadaşlar bunu yazın. Çok iyi. Bu niye çıkmadı? Hah, yazın bunu. Yazın, bekliyorum. Şurada aşağıda. Arkadaşlar bunları yazın. Yaz. Bakalım bakalım nereden çıkacak. Çok iyi. Bunu yazın. Durdurun. Böyle oluyormuş. Durdurmayın. Durun. Böyle olacakmış. Kız da olabilir belki. Bakın böyle olacak. Uy. Ve arkadaşlar çok güzel. Ve bu da var. Buna da bakın. Roblox, Brookhaven, Kodlu Kıyafet, saç ve erkek part beş. Wow. Benim de part üç la, ne oluyor? Arkadaşlar bunu yazın. Yazmışsınızdır.
Roblox Brookhaven Emo erkek.
Arkadaşlar. Şimdi e, şimdi bunda kızlar. Poke- Pokemon. <laughs> Pokemon. Pokemon'la alakalı. Arkadaşlar bunu yapabilirsiniz. Bunu da bunu da bakalım buna. Brookhaven nasıl yazarsa ne çıkar.
Bu ne lan? Arkadaşlar. Ne yapın? Olur. Arkadaşlar bunu kızlar izlesin. Hadi ya. Erkek için. Arkadaşlar bunlara bakın. Güzelmiş. Oo. Ne? E. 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 Bana parkayım. Hmm. Başka arkadaşlar. Ne var bakalım, bu var. Brookhaven kodlu üst alt. Hmm. Kuzum lan. Spiderman çok komik. Oo, erkekler bunu yapabilirsiniz. Mükemmelmiş. Bu ne? Korkluk. Bu ne? Erkekler bunu yapın. Hı, bunu yapın. Hı. Bu kızlar, bu erkekler. Hadi bakalım. Azerbaycan, Türkiye. Bunu, bunu kızlar baksın, bunu erkekler. Ben ikisine bakıyorum. Oy. Çok iyi olmuş lan. Siz de yapın, üç olmuş. Şimdi bu ne? Ee, bu ne arkadaşlar? Bu ne bir bakalım. Üf, bir saat bunu izlemem arkadaşlar. Çıkar bunu. Arkadaşlar ben ne yaptım? Bu ne lan?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle.
elli üç.
Arkadaşlar yazın bunu.
Giy bakayım baba.
Bu ne ya?
Bembeyaz.
Oo, bembeyaz.
Bir dakika, beyaz oldum. Niye beyaz oldum ya?
Evet. Üst beyaz çünkü.
Evet, tamam. yetmiş dört sıfır iki, yetmiş dört elli üç elli. Tamam.
Okey.
Şimdi sıra geldi kulaklığa.
Hadi bakalım.
Bir tane kulaklığımız var. doksan iki, kırk altı,
Evet.
Hı.
Evet.
elli dokuz, kırk
Bunu kızlar izlesin.
He.
altı, sıfır iki. Bunu yazınca beyaz kulaklığımız geliyor.
Wow.
Işıldıyor. Bakın ışıldıyor.
Lan bu ne lan?
Ece'ye bakın ne oldu?
Benim kulaklıklarım üstte duruyor.
<laughs> Ben de, ben de komik oldum. <laughs> Benimki de.
<laughs>
Oo, parlak neon çok güzel değil mi Yusuf kulaklık?
Evet, parlak.
Ne bileyim değişik geldi. Bembeyaz. Gözlerim ışıl ışıl diyor.
Evet, ben çok beğendim.
Şimdi
Evet.
on, otuz dokuz görürsün.
Sırada ne var Ece?
on, otuz dokuz, altmış iki, kırk iki, on yedi, yedi.
on otuz dokuz altmış iki on yedi yedi. Neymiş la bu?
Aa!
Ne lan bu?
Allah'ım, Allah'ım bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Baban tavşan bani oldu. Allah'ım epey de çok komik oldu ya. Tipe bak.
Abim çok güzel oldu.
Ya arkadaşlar saçımdan saçımdan kulak çıkıyor.
Şimdi arkadaşlar
Yemin ediyorum.
Çok komik.
babamın şu kostok yüzünden kurtuluyoruz. Baba bu I
Hadi bakalım.
Ya.
D'yi yaz. on, seksen beş, seksen dokuz, altmış altı, elli altı, sıfır.
on. Evet. He. He. He.
Bu değil.
He.
Bu birinci yüz. Önce bunu yaz.
Yusuf, biz Ece söylerken ha hı falan demiyoruz ki. <laughs> Arkadaşlar anlamamazlık etmesinler diye.
Tamam.
<laughs>
Şimdi diğerine on bir, otuz
Lan.
On bir.
iki, otuz sekiz, altmış, yetmiş dört, dokuz.
Altmış iki.
Hı? Ne geliyor?
Bu ne?
Bu ne lan?
<laughs>
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Ben tavşan gibi bir şey oldum. Ha. E, e, altta bir yüz var.
Bu tavşan.
Onun üstüne bir tane daha yüz mü koydunuz? Üstüne yüz
E,
Evet, çok tatlı.
koydunuz.
gözlük gibi yüzü, evet iki yüz koyduk. Çok güzel oldu değil mi?
Çok tatlı.
Güzel ama benim bu, burun kısmımda var gözler.
<laughs>
Evet. Bir dakika.
Abi senin...
Şu arkadaş kim? Bu niye? Bu niye yapmıyor?
Bakayım.
Kaçırdın mı, ne oldu?
Ee, galiba erkek diye yapmıyor.
Ha evet evet Yusuf, bazı kızlar erkekleri yapmıyorlar.
He.
Yapmak zorunda değil yani. Biz komiklik
Evet.
Bir dakika.
olsun diye yapıyoruz. <laughs>
Biz, ben erkek miyim şimdi? Bir dakika.
Evet.
Bakın arkada birisi yetişemedim diyor. Kim yetişe? O kula, kulağa, kulağa yardımcı olun.
Ee,
Bakın onun kulağını verin bir daha. Bak hadi kulağa verin.
Ha, tamam.
bunun mu?
Ee, evet evet bak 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 burada burada burada. Bak bak zıplıyorum bak.
Tavşan kulağını veriyorum.
Tavşan kulağını veriyoruz.
on, otuz dokuz, altmış iki, kırk iki, on yedi, yedi.
Doğuşun.
Şimdi bakayım. Benimki bir daha gitti. Ben bir daha yazayım.
Tamam.
Ya dolanmayın.
<laughs>
Dolanıyorsunuz yanımda, Allah Allah. Şimdi çok karizma bir saç geliyor.
Evet arkadaşlar, sıra saçta.
on iki, seksen yedi,
Bir dakika. on iki, yedi.
Bir dakika canım. Tamam.
Ne gelecek?
elli beş,
Bir dakika bir dakika ben duyamadım ben duyamadım ben
on
Yazın
duyamadım.
Yavaş yavaş söyle Ece.
iki.
kızlar.
Ece başlamadan önce şimdi yine başlıyorum de.
Tamam.
Herkes avatar editörünü açsın. Çünkü bazen avatar editöründen çıkıyoruz ya.
Hı hı.
Ondan sonra başla.
Tamam.
Tamam Ece sil baştan.
on iki, seksen yedi, elli beş, on altı,
Hı? Evet. Evet.
Evet.
yetmiş sekiz, sekiz.
Bu ne ya?
Bakın babam çok
Oo.
Oo.
yakışıklı oldu.
Bu ne ya? Bu ne ya?
Efecan bakayım canım. Yakışıklı olmuş musun bakayım?
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Bu saç var ya.
Arkadaşlar ve ve bugün video böyleydi. Bugünlüğüne görüşürüz.